Bodrum F K son haftalarda inanılmaz bir çıkış yakaladı. Fenerbahçe'nin maç önü sıkıntıları bir hayli fazla. Mourinho'nun şansı ise geniş ve alternatifli kadrosu. Her şeye rağmen şiddetle puana ihtiyacı olan rakibi karşısında Fenerbahçe'yi sıkıntılı bir deplasman bekliyor. Fred riske edilmez ara başlığı var. Hamle oyuncuları fazla ara başlığı var. Ee, abi Morais geldiğinden beri gol yemeyen bir Bodrumspor ve Fenerbahçe yani mutlak mutlak kazanmak zorunda.
Evet. Şöyle söyleyeyim, e, Fenerbahçe Bodrum maçını, e, burada Kadıköy'deki maçı izlediğimde e, hani kendimi e, kendimle çelişmemek için söylüyorum bunu.
Hı hı.
E, Bodrumspor'un bu ligde küme düşecek ilk takım olduğunu söylemiştim. Yani bir YouTube kanalında da biz program yapıyoruz.
Hı hı.
Orada söylediğim ilk söz buydu. Yani Bodrumspor'un bu ligde tutabilme ihtimali yok. Çünkü hakikaten bir güç, güçleri, yani bir takımın bir gücü vardır ya. O güç bu ligin eşiğinde değildi.
Değil.
Bodrumspor düşeydi, düşerdi ben bana göre. Hala da düşebilir. O konuda bir şey söylemiyorum ama ya tabii Morais geldikten sonra e, takımda yani bir teknik adamın bir takıma bu kadar dokunuşu olabilir.
Orada da çok çetin bir yarış var.
E, çok iyi dokundu ve e, takımı e, başka bir yere, başka bir evreye e, çıkarttı, seviyeye çıkarttı. E, kadro olarak da e, çok iyi, çok inanılmaz kadroları yok ama mesela benim orada çok beğendiğim bir oyuncu var. Ta Antalya'dan beri izlerim. Freddy çok sevdiğim bir oyuncudur. Yani ters bir oyuncudur.
Ligimizin artık gediklisi oldu diyebiliriz.
Yani evet, Bardi'yi aldılar. Bardi mesela böyle bir takım için bana göre önemli bir lider olabilecek bir oyuncu. Trabzonspor'un da neden gönderdiğini çok anlamamakla birlikte söylüyorum bunu. E, Fenerbahçe'nin kazanması gerekiyor. Kazanması şart. E, ama e, dediğin gibi yani Bodrum'da uzun zamandır kaybetmiyor.
Evet. Gol yemiyor.
E, yani gol yemiyor. Hakem ataması çok konuşulabilir. E, yani Atilla Karaoğlan'ın e, Atilla Karaoğlan hakkında sağda solda kulağımıza gelenleri duydukça ben e, inanılmaz ürküyorum. Yani bilmiyorum ne zaman nerede ne patlayacak ama bir yerde bir bomba patlayacak.
<laughs> Bu federasyonda işte bir pozisyonla ilgili yorum yaptığı iddia ediliyor vesaire, öyle şeyler var.
Yani bu atamalarda e, bilemiyorum. Yani Merkez Hakem Kurulu körün gözüne çomak sokar gibi atamalar yapmaya <laughs> başladı yine. Yani geçtiğimiz hafta Fenerbahçe maçında Cihan Aydın'ın atanması, bu hafta Atilla Karaoğlan'ın gönderilmesi. Bilemiyorum. Yani e, belki ellerindeki kalite bu ama onun içinde başka bir çözüm var. Hani biraz önce bahsettim ya, ilerleyen dakikalarda mutlaka konuşmak isterim diye.
Evet.
E, ona yine ilerleyen dakikalarda konuşalım.
Geliriz. Hakem manşetleri olacak çünkü.
Yani evet.
Mourinho, Morais'e, Morais duvarına karşı uzun yıllar birlikte çalışan usta Mourinho ile çırağı Morais'i ilk kez rakip Kanarya zirve yarışındaki iddiasını sürdürebilmek ve Beşiktaş Galatasaray maçını daha rahat seyredebilmek için bugün deplasmanda kazanmak istiyor. Morais'i hiç yenilmeyen Bodrum ise yakaladığı çıkışı sürdürmek ve ateş hattından biraz daha uzaklaşmak için evinde üç puan almayı hedefliyor. Dzeko karbon maskeyle görev bekleyecek. Tadic Dalya'ya hazırlanırken burnu kırılan Bosnalı golcü kulübede yer alacak. E, ara başlıkları var yine. Süper Ligde bugün ayrıca üç maç daha var, onu da vermiş. Tabii Bodrum altı maçtır yenilmiyor, aynı zamanda gol yemiyor. Birlikte birçok kupa almışlar bu iki teknik adam da.
Evet.
Ee, ilk olarak Porto'da beraber çalışan, sonrasında Inter, Real Madrid ve Chelsea'de görev yapan iki Portekizli birlikte çalıştıkları dönemde birçok önemli başarı imza attı. Hem lig hem de kupalar kaldırmayı başardı. on sene önce yolları ayrılan ikiliden Mourinho Avrupa'nın köklü takımlarında görev yapmaya devam edip son olarak Fenerbahçe'ye gelirken Morais ise Suudi Arabistan, Güney Kore, İran gibi birçok farklı ülkenin takımında görev alıp e, bu önemli başarılara imza attı ifadelerini kullanmış. İki dost bir arada abi, iki eski dost bir arada yeniden.
Şimdi şunu da konuşmak lazım. Sanki hani Mourinho'yu konuştuk ya. Mourinho'nun kaç yardımcısı var acaba şu an? E, Premier Lig'de de var kulüp çalıştıran. E bakın Süper Lig'de var.
Hmm.
Yani ekibinden birçok adamı almış. Birlikte çalışmışlar. Tecrübelerini aktarmış. E, yani ayrılmak isteyenlerle yollarını ayırmış ve onlar da kendi yollarını çizmişler, rotalarını çizmişler. Ama arkasında hakikaten ciddi bir hazine bırakıyor Mourinho. Yani gittiği her yerde, yani kupalar bir tarafa, bir de e, futbola hizmet böyle olur zaten.
Evet.
Bizim de efsanelerimiz var ama ben bizim efsanelerimizin bize bıraktığı teknik direktör hatırlamıyorum mesela. Bu çok ilginç bir şey.
Çok az örnek var.
Çok az örnek var. Bir Ersun Hoca'nın var, Abdullah Hoca'nın var. E, hakikaten onların ekibinden çıkan çok teknik adam var. Ama hani bizim dönemimizin ve bizden önceki dönemin de aslında e, çok yukarılarda gördüğü üç teknik adamımızın bize bıraktığı çok fazla teknik adam olduğunu söyleyemem. Yani Mustafa Denizli'nin, Fatih Terim'in ve Şenol Güneş'in. E, ilk önce o dikkatimi çekti, için onu söylemek istedim.